Hello, hello, hello. Crazy Girl, bebeksi, gudubet, kenafir 9. sınıflar. Bir önceki dersimizde 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı genel tekrar videosunu çektik. Şimdi seninle beraber MEB'in de paylaşmış olduğu senaryolara uygun açık uçlu sorular çözeceğim. Etkinlik soruları çözeceğim. Bu soruları nereden çözüyorum diye merak ediyorsan Paraf Yayınları'nın 9. sınıflara özel olarak çıkartmış olduğu IQ serisi biyoloji soru kütüphanesinden çözüyorum. Bilgin olsun. Bu konuda bize destek oldukları için de Paraf Yayınları'na çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen, kanalıma da abone olduysan çok tekrardan teşekkür ediyorum. Hazırsak ne yapalım? Örneklerimizi çözmeye başlayalım. Hadi bakalım. Diyor ki aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor. Ben bu arada yazılılarda, okulda yazılı yaptığım zamanlarda gençlere bu boşluktaki kelimeleri vermiyordum. Hepsi kızıyordu, söyleniyorlardı. Hocam niye vermiyorsunuz? Aha da map dediğim yere geldi hocam. Birazcık kafayı çalıştırmanızı istiyoruz. Bilenle bilmeyeni bir zahmet ayıralım hocam. Alttan böyle eşleştirmeyi nenem de yapıyordu. Şimdi bakalım. Nokta nokta hücrelerde noktalardan farklı olarak çekirdek zarı ve zarlı organeller bulunuyormuş. Hocam çekirdeğe sahip olan hücrelere biz öyle başlayan bir şey diyorduk. Ökaryot hücre ismini veriyorduk. Olmayan hücrelere P ile başlar. Aferin, söyle bana, sınavda aklına gelince yapmanı istiyorum senden. Prokaryot hücre ismini vermiştik. Prokaryot çekirdeksiz, bakteri gibi, arke gibi. Ökaryot çekirdekli, mantar, bitki, hayvan. Sınavda hocan sorarsa tıkır tıkır yazmanı istiyorum. Kontrollü deneylerde araştırmacı tarafından değiştirilen ve etkisini araştırdığımız değişkene bağımsız değişken ismi veriyorduk. Bir de hocam onun sonucu olan bağımlı değişken vardı. Buradaki araştırmacının kurcaladığı, kıyasladığı değişkene biz bağımsız değişken ismini vermiştik. Nokta nokta belli bir durumun ya da olayın sebebinin, bağlantısının veya sonucun açıklanması için sunulan bir önermedir. H ile başlar kim? Hipotez neydi? Bir probleme sunulan geçici çözüme biz hipotez ismini vermiştik. Bir önceki bir sonrakine bakalım. Canlıların yaşamları için gerekli olan yapısal bileşenleri oluşturmak için ne yapmak zorunda? Dışarıdan bir şeyleri almak zorunda, beslenmek zorundadır ki hayatlarını ne yapabilsinler? Sürdürebilsinler. Kendi besinlerini kendi üretenlere ototrof, hazır yiyenlere heterotrof, bir de öglenamazı vardı. Hem ototrof hem de heterotrof bir canlı demiştik. Devam edelim. 5'te devam ediyorum. Metabolik süreçleri, metabolizma süreçleri iki tane olay olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bir yapım olayları vardı. Anneler çocuk dünyaya getiriyor. Söyle bana. Anabolizma. Bir de yıkım tepkimeleri vardı. K ile başlıyordu. Katabolizma dediğimiz olayımız vardı. İkisi beraber metabolizmayı meydana getiriyor. Yaşamsal faaliyetleri sonucundaki atıkların uzaklaştırılması olayını, hatta Serdar Ortaç'ın şarkısı var. Mikropları at deyip duymuşsunuzdur. Saçma şarkı. Biz bu olaya boşaltım diyoruz. Çişimizi yapmamız, idrar atmamız boşaltım, terleme boşaltım, karbondioksiti vermemiz boşaltım, bitkilerin yapraklarını dökmesi Boşaltım. Peki tek hücreli canlılarda sitoplazma hacminin ve kütlesinin artışıyla, bak bir hücreliymiş. Ne sağlanır? Hücrenin büyümesi sağlanır. Bu sayede hücremiz ne yapar? Büyümüş olur. Küçük bir amipimiz olsun. Bu amip ne yapıyor söyler misin? Büyüyor, büyüyor. Bu sırada hem hacmi büyüyor hem de kütlesi artıyor. Peki devam edelim. İç denge anlamına gelen organizmanın iç ortamının sabit kalmasını sağlayan bir dizi kontrol mekanizması, İngilizce home, oradan tutuyorduk aklımızda, neydi? Homeostasi, yani iç dengenin sabit kalması demiştik hocam. Peki genetik ve çevrenin etkisiyle aynı türün bireyleri arasında görülen farklılıklara varyasyon ismini vermiştik. Çeşitlilik ismini vermiştik. Göz rengi varyasyonu var. Kahverengi göz, yeşil göz, koyu renkli göz, ela göz, doğru mudur? Peki devam edelim, onunla bakalım. Diyor ki bir organizmanın iç ya da dış çevresinde meydana gelen değişikliklere cevap vermesi ve aha da önemli kısmımız uyum sağlaması. Aferin söyler misin? Ne diyorduk? Adaptasyon ismini vermiş. Adaptasyonla canlı ne yapabiliyor? Ortama uyum sağlıyor demiştik hocam. Adaptasyon, varyasyon, bunlar neydi hocam? Canlılarda görülebilen olaylar demiştik. Şimdi bunları öğrendik. Devam edelim. Altta da birkaç tane bizim boşluk doldurmamız var. Aha da bakalım bak. Diyor ki aynı türe ait olan kelebeklerin kanatlarındaki desen farklılıkları ve insandaki kan grubu farklılıkları, A grubu, B grubu, A, B 0. Biraz evvel öğrendin. Çeşitlilik neydi? Variation, varyasyon demiştik hocam. Hemen burayı açalım. Diyor ki nokta nokta önceden yapılmış canlı hücre tanımına uymuyormuş. Cansızla canlı arasında kalan, hani ne olduğu belli olmayan, kimdi lan böyle egzantrik, zehir anlamına geliyordu Latince. Virüsler ne canlı ne cansız demiştik. Virüslerin enzimlere sahip olmadıklarını biliyorduk. Virüslerde sadece konağa delen bir enzim var ama enzim sistemi yok. Peki virüsler neden etkilenmiyordu? Bir ilaç vardı, kullanıyorduk hasta olduğumuz zaman, bakteriyel hastalıklar. Doğru söyledi, ne diyordun? Antibiyotik. Virüsler antibiyotiklerden etkilenmiyorlar. Peki canlılar dış ortamdan gelen fiziksel, kimyasal ve içsel uyarılara ne yapıyor? Tepki veriyor. Uyarılara tepki ismini vermiştik. Çok sıcak olunca daha ince geliyor. Soğuduğumuz zaman da kalın giyinmeye çalışıyorduk. Virüsler can dışındaki ortamlara kristal halde olması nasıl özellikle? Söyle bakayım. Cansız özelliğiydi. Cansızlık gibi düşünmeni istiyorum. Hücreye girince canlanıyor, üremeye çalışıyor. Hücre dışına çıktığı zaman tık hemen hocam uyku haline geçiyor. Kristal hale geliyordu. Peki kaç tip üreme var demiştik? Söyler misin? Çeşitliliği sağlayan eşeyli üreme, bir de çeşitliliğin görülmediği eşeysiz üreme olmak üzere iki tip üremeden bahsetmiştik. Yedinci ifademiz canlının sahip olduğu yapıların zamanla belli bir görev yapma olgunluğuna erişmesine G ile başlayan bir şey demiştik. Hücrelerin farklılaşması. Aferin, ne diyorsun? Biz bu olaya gelişme demiştik. Büyümede bir hücreli canlılarda hücre ve ne ile hacim artı, bir hücreli canlılarda hacim ve kütle artışıyla biraz önce çözdük. Çok hücreli canlılarda hem hücre sayısının hem hücrenin ve hacmin, hücre sayısının hacmin ve kütlenin artmasıyla büyüme gerçekleşiyor demiştik. Devam edelim. Hücrelerde amino asitlerin proteinlere ya da glikozun polisakkaritlere dönüşmesi. Daha bunları öğrenmeden öğreteceğim. Burada bilmen gereken şey şu. Küçükler daha büyük yapılı olan bileşikler nasıl tepkimelerde yapım mıydı yıkım mıydı söyler misin? Anabolik reaksiyonlar, anabolizma reaksiyonları aynı anlama geliyor. Yapım reaksiyonlarına örnek demiştik. Virüsler Ne vardı üzerinde P ile başlayan bir şey söyler misin? Protein kılıfları var. Virüslerde ya DNA, bak burası önemliydi hatırla. İkisi beraber değil. Ya DNA'sı ya da RNA'ları bulunduğunu biliyorduk. Peki onda diyor ki canlının yaşadığı ortamda hayatta kalabilme, üreme şansını arttıran türe özgü kalıtsal özelliklerin tümüdür. Hayatta kalma, üreme şansını arttıran A ile başlıyor söyler misin? Adaptasyon ismini vermiştik. Bu sayede şimdi etkinlik 1 ve etkinlik 2'yi ne yap? Çözüverdik. Hemen ardından seninle birkaç tane daha örnek çözmek istiyorum. Aha da alıştırmalara devam edelim. Bak gayet güzel gidiyorsun. Buradaki cümlelere doğru ya da yanlış bir ifadelerini vereceğiz ve bir çıkıştan çıkmaya çalışacağız. Doğru yolu bulmaya çalışacağız. Ardından yanlış cümleleri belirtmemizi istemiş. Okuyalım. Hücreler yapısı olarak prokaryot ve ökaryot olmak üzere iki çeşitli. Prokaryotta ne yoktu? Çekirdek. Ne ökaryotta ne vardı? Çekirdek vardı. Çekirdeği olan ökaryot, çekirdeği olmayan prokaryot demiştik hocam. O zaman bu ifade doğruysa D'ye tik at. Hemen B'ye bakıyorum. Prokaryotlar zarla çevrili, çekirdek ve organellere sahip olmayan canlılardır. Kimlerde söylenmiş örnekler? Bakteriler vardı. Mikroskobik canlılar. Bir de kimler? Arkeler vardı. Bunlar prokaryotçu. Bu cümlemizde doğru. Çekirdeğe ve zarlı organellere sahip olmayan dediği için buradaki B öncülümüz de doğru oldu. Hemen hocam alt tarafa baktım. Soldan devam ediyorum. Doğrudan gidiyoruz. Çıkışı bulmaya çalışıyoruz şu an. Bakteri, amip, paramesyum gibi tek hücreli canlıların hepsi çekirdeksizdir. Yani prokaryottur diyor cevabın. Yanlış hocam. Bak buradaki bakterilerin çekirdekleri yok. Tamam ama amip, paramesyum gibi bir hücreli canlılarda çekirdek var. Bunlar ökaryot. Bakteri ve arkeler kimlerdi? Bunlar prokaryot demiştik. O zaman bu ifademiz yanlış. Nereden çıktık cevap olarak diye sorarsak çıkışımız ikinci çıkışımızdan dışarı çıktık hocam. Peki diğer ifadelere de bakalım. Yani şuradan itibaren ifadeler doğru mu yanlış mı bir de bunlara bakmanı istiyorum. Aşağıya bakalım. Diyor ki bakteri ve arke prokaryotik. Ne demek prokaryotik? Çekirdeği olmayan prokaryot demektir. Oradaki tik ifadesine takılma. Diyor ki protistler, bitki, mantar ve hayvanlarda ökaryottur. Doğru bir cümledir. Ökaryotik demiş. O zaman bu ifade için ne diyorsun? Doğrudur dedim. Buna özür dilerim. Hemen bir tikimi attım hocam. Yukarı gidelim. Ökaryot canlılar zarla çevrili organlara sahip olan bir hücreli ya da çok hücreli yapıya sahip olan varlıklardır demiş. Hemen diyorsun ki hocam bak kim biliyor musun? Bizim burada protista alemi diye bir tane alemimiz var. Protista aleminde bulunan amip başka, öglena başka, terliksi hayvan gibi canlılar gelsin aklına. Terliksi hayvanın bir başka ismi paramesyum, doğru mudur? Bu canlıların hocam neyi var diye sorarsak söyleyelim. Bu hücreler, bu canlılar bir hücreli ama hücrelerin içerisinde çekirdek var. Dolayısıyla ökaryot kabul ediliyor. Peki çok hücreli bana ökaryot canlı söyler misin? Hemen diyorsun ki hocam biliyoruz bitkiler var, başka mantarlar var, başka hayvanlar. Biz de hayvanız hocam. Hayvanlar da ökaryot yapılı hücreye sahipler. O zaman bu ifademizde ne oldu? Doğru bir ifade oldu. Gel aşağı gidelim, şunlara bakalım. İki tane kalmış. Ototrof beslenen canlılar prokaryot, heterotrof beslenen canlılar ökaryottur. Hocam öyle bir genelleme yapamazsın. Ototrof demek kendi besini kendisi üretebilen demek. Bu canlılar kim olabilir? Bitki olabilir. Başka Bakteri olabilir. Bakteriler mesela prokaryot ama bitkiler ökaryot. Dolayısıyla sen burada ototrof beslenen canlıların hepsi prokaryottur gibi bir genelleme yapamazsın. O yüzden bu ifadeye çarpı attım hocam. Yanlış söylemişiz. Prokaryot ve ökaryot hücre yapılarında ortak olarak bulunan bir yapı protein sentezi de ben sana bunu öğrettim hocam. Neydir? Ribozomdur. Ribozom ne üretir? Protein sentezi yapar. Dolayısıyla bu ifademizde ne oldu? Doğru bir ifade. Olu olu verdi. Şimdi bir de şu boşluk doldurmalara değil de doğru yanlışlara bakalım. Sınavda aklına gelmesi için hazırlanmış olan ifadelerden bir tanesi ama sen yazacaksın. Parmaklara kuvvet hocam. Dinliyorsun değil mi? Aferin. Doğrulara doğru, yanlışlara yanlışız. Hadi bakalım hatırlayalım. Virüsler protein kılıfla DNA ve RNA şeklinde iki çeşit nükleik asite sahip. Bak ne diyor? Virüslerin protein kılıfları var. DNA ve RNA şeklinde iki çeşit nükleik asit ne yapmıyorlar? Aynı anda taşımıyorlar. Burada DNA ve RNA şeklinde iki çeşit nükleik asite sahip olan varlıklardır dediği için ne diyorsun? Yanlış dememiz lazım. DNA veya RNA deseydi olacaktı. Buradaki V ifadesi beni tereddüte sevk etti. Yanlış dedim hocam buna. İkiye bakmanı istiyorum. Okuyor mu? Benden hızlı okuma hocam. Ya istersen durdurun bu arada. Sen bilirsin. Daha çabuk da bitirebilirsin. İkide diyor ki canlıların metabolik faaliyetlerinde oluşan atıkları atmaya boşaltım diyoruz. Ne diyorsun? Yes. Çişimizi yapıyorduk hocam. Buna artı koydum. D yazdım. Üçte diyor ki iç dengenin sağlanması için tüm canlılar değişen çevre koşullarına karşı belli bir iç ortamlarını sabit tutmak zorunda. Sen bir hücreli de olsan, çok hücreli de olsan bu işi yapmak zorundasın. Yoksa canlılığını kaybediyorsun. Adaptasyon uyum demek bir organizmanın yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikleri biz adaptation demiştik. Bu cümlemiz de doğrudur. Adaptasyon hayatta kalma ve üreme şansını arttırıyor demiştik. Çok hücreli canlılarda görev yapımından benzer hücreler bir araya gelerek sistem demiş. Ne demesi lazımdı? Dokuları meydana getirir demesi gerekiyordu. Bu ifademiz yanlış hocam. Hemen bak Y'yi yazdım. Eşey üremede ana birey döllenmeden sonra kendiyle aynı özellik mi yoksa farklı genetik özellik? Aferin hocam. Eşey üremede çeşitlilik olacağı için farklı genetik özelliklere sahip canlı meydana gelmesi lazım. Peki bir sonrakine bakalım. Bilimsel çalışmada elde ettiğim verilerin yorumlanmasına çıkarım diyoruz. Doğru. Bir şey sonuç çıkartmaya çalışıyorsun. Bu ifademiz de doğrudur. Doğrudur. Bilimsel çalışmada kontrollü deneyler hipotezden önce yapılır. Hocam deney hipotezden sonra. Neydi sıralama? Hocam hipotezi kurdun, tahmin, ardından deney yapıyorduk. Bu ifademiz yanlış verilmiş. Büyüme bir hücrelerde sitoplazmanın hacim ve kütlesinin artmasıyla, çok hücrelerde hücre sayısının ve hacmin artmasıyla sağlanır demiş. Bu ifademiz doğru. Hatırla, çok hücrelerde hem hücre sayısı artıyor hem hacim hem kütle artıyor demiş. Bir hücreler garibim hacim ve kütle artırabiliyor. Hücre sayısı artarsa ürüyor demişti. Kontrollü deneyde araştırmacının değiştirdiği etkisi araştırılan değişkene bağımlı değişken, bağımlı değişkene bağlı değişen değişkene bağımsız değişken diyorlar. Bu ifade yanlış hocam. Bak şu ikisini biz ters vermişiz. Kafa karışıklığı yaratan bir şey. Biliyorum ben bunu nasıl ezberleyeceğim diye merak ediyorsan çok güzel konu anlatımında anlattım. Git 9. sınıf bu ünitenin bilimsel çalışma basamakları videosuna git. Orayı güzel dinle hocam. Mesela örnek şu şekilde vermiştim. Piril olsun, bir tanesi de Fairy olsun. Sallıyorum ha. Bu arada reklam falan almadım. Buraya reklam almadım diye yazıyorum ama şimdi sonra gidip bir başıma Bela açmasınlar. Kim artık izliyorlarsa kızmasınlar. Örnek olsun diye. Şimdi buradaki deterjanlar neyimiz? Bağımsız değişkenlerimiz. İki tane farklı marka. Sen bunları bulaşıkları yıkamak için kullanıyorsun. Elde yıkıyorsun lavaboda. Kaç tabak yıkadıysan bu da bağımlı değişkenimiz. Yani oradaki deterjana bağlı olan sonuç anlamına geliyor. Yani buradaki tekrar edelim. Araştırmacının kurcaladığı değiştirilen değişkene bağımsız demesi gerekiyordu. Sonuca da o deterjana bağlı bağımlı değişken ismini veriyoruz. Bu ifade bu yüzden yanlış oldu. Anlaşıldı diye tahmin ediyorum değerli hocam. Bir sonraki konunuzda, yazılınızda hem baştan itibaren canlıların sınıflandırılması bölümü de dahil olacak. Şimdi seninle beraber ne yaptık? İlk olarak genel tekrar yaptık. Güzelce öğrendik. Ardından buradaki açık uçlu sorularla hızlı bir güzel bir şekilde tekrar ettik. Bir sonraki ders videomda, bir sonraki videomda da ne olacak dersek onda da yazılı sınav provası gelecek. Senin için 7 tane senaryolarda normalde 5 ile 6 arasında sınav soruları değişiyor ama biraz daha geniş kapsamlı tutabilmek için 7 tane soru seçtim. Bunları klasik bir şekilde ne yapacaksın sınavda yazacaksın. Bak önemli. Ellerin çalışacak. Eskiden de böyle test A, B, C işaretle olmuyor. Meb istiyor ki çalışasın. Meb istiyor ki parmaklar çalışsın, bir şeyler karalayasın istiyor. O yüzden bir sonraki sınav videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Var mı diyeceğim bir şey? Yorumlarda sorun varsa, kafana takılan bir şey varsa yazmanı istiyorum. İnşallah yüksek notlar almak için çabalıyoruz. Sen de çabala hocam. Yani şunu yapmayın ya. Sınavdan bir önceki teneffüs çalışılır mı? Çalışılır. Haklısın ama yani bunu çalışmış olan adam birazcık da baksın yani. Yani hiç çalışmadıysan ya 40 alıyorsun, 30 alıyorsun. Diyorsun ki hocam niye düşük aldım? Lan son saniye bakınca gözünü seveyim. Olmuyor yani. Mümkün mertebe sınavlardan birer hafta öncesinde çalışmaya başlaman gerekiyor. Bu iş böyle. Eğer 9'da bunu alıştırırsan kendine bir böyle dediğim sana rutin haline getirirsen hiç merak et. Sınavların hep yüksek geçer, korkmazsın. Çünkü daha üniversitede sınavlara gireceksin. Üniversite son sınıfta artık sınav bitiyor. Yani o yüzden o zamana kadar sınavlar olacak. Korkman da ecele faydası yok. Bilen adam korkmaz hocam. Bilmeyen adam telaşlıdır. Bilmeyen adam böyle tavşan gibi bakar ama akşamleyin derste çalışmış, evde hazırlığını yapmış, provasını yapmış, sınava bilerek giden kişi heyecan duyar ama daha az heyecan duyar. Sınav kağıdı gelince ben hep şöyle yapıyordum. Sana da bu taktiği vereyim. Üst kısmını adını soyadını yazan kısma kadar kendini böyle ört. Adını soyadını yaz. Görme soruları. Hemen telaş yapma. Ne olacak? Kaçmıyor sınav yani. Ardından böyle bak şöyle göz ucuyla hemen hızlı bir şekilde. Aklında kalan, aklına gelen bir şey varsa sorularda kenara hemencik minicik iliştir. Hani hatırlaması kolay olsun diye sallıyorum. Canlıları beslenme tipine göre 3 çeşidi vardır. Bunların ne olduklarını yazınız dedi. Hemen aklına geldi. Ototrof, heterotrof, hemototrof, metatrof. Miksotrof da diyorlar. Hemen tık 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 yaz. Hızlı bir şekilde sonra birinci sorudan çözmeye başla. Bu yöntemleri kullan hocam. İnşallah sınavlarınız güzel geçer. Yazılı videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Destekleriniz için de tekrardan teşekkür ederim. Çav suyunu kapat. Önce sen kapat. Hadi bakalım. İnşallah son dakika <laughs> izlemiyorsunuzdur bu videoları. Güzel notlarınızı bekliyorum. Sınav sonuçlarınızı haber verirsiniz. Ben de gururlanıyorum. Geçen konu anlatım videolarında sağ olsunlar nereden izliyorsunuz diye yazdım. Sağ olsunlar. Van'dan izleyenler var. İzmir'den izleyen var. Samsun'dan izleyen var. Antep'ten izleyenler var. Anadolu'dan izleyenler var. Gurur duyuyorum.
Hiç Trakyalı izlemiyor vallahi billahi. Trakyalılar neredesiniz? Kırklareliler. Görüşmek üzere. Çok konuştum. 16 dakika olmuş. Hadi bakalım. Bay bay.